Kidolog, bilinçli ebeveynler, mutlu nesiller.
Herkese tekrardan merhabalar. Sevgili aileler, bizleri günün hangi saatinde dinliyorsanız umarım keyfiniz yerindedir, umarım her şey yolundadır diye başlamak istiyorum. Merhaba sevgili Cemre, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba Hatice, hoş buldum. Teşekkür ederim. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim Cemre, ben de iyiyim. Günün nasıl geçiyor?
Yine tam gaz devam. E, oyunlarla, gelişim takipleriyle, e, online seanslarla, yüz yüze seanslarla, bir seanstan bir seansa koşturmacalarla devam ediyor. Senin günün nasıl geçiyor?
Benim de aynı Cemre, yoğun tempoda devam eden bir günüm var. Çok da keyif alıyorum. Evet Cemre, bu podcast'imizde de bir önceki podcast serimizde ailelerimize söylemiştik. Bir öncekinde ilk adımlama, bağımsızlaşma sürecini anlatmıştık. Bu podcast'imizde de çocuklarımızda meme bırakmayı anlatmak istiyoruz. Bu süreçte aileler nelere dikkat etmeli, hangi adımlamalı, adımları izlemeliler, bunlara değinmek istiyoruz. Sevgili aileler, meme bırakma konusunda birçok annemiz zorlanabiliyor. Bu e, sorular çok sık karşılaştığımız sorular. Bu nedenle ailelerimizin en çok yönelttiği sorular üzerine bizler değinmeye çalıştık. Meme bırakma da bunlardan birisiydi. Bakalım meme bırakma süreci nasıl gerçekleştirilmeli?
E, öncelikle bu konuda aslında neler yapılmaması gerektiğinden ben bahsetmek istiyorum. Yani meme bırakma süreci bir süreç, e, ama bu süreçte ebeveynlerimiz e, çok farklı, yani kendilerinin aslında e, ürettiği teknikleri kullanıyorlar ve e, bunların aslında ne kadar yanlış olduğunu ben açıklamak istiyorum. E, ve bu örnekleri de aslında biraz böyle e, açık açık hani net örneklerle ifade etmek istiyorum. Meme bırakma sürecinde e, ebeveynler genelde tiksindirme ya da korkutma yöntemini seçebiliyorlar. E, burada da e, şu örnekleri kullanıyorlar aslında. E, memeyi kırmızıya boyamak, e, belki salça sürmek, yaralandı demek, yara bandı yapıştırmak, e, şu yeni çıktı, bu popüler olan son dönemlerde e, sabır taşı diye bir e, tadı acı olan bir e, şey varmış. Tam olarak ben de aslında hani e, nasıl bir şey olduğunu e, bilmiyorum ama e, böyle bir şey duydum geçenlerde. Böyle yavaş yavaş onu da araştırmaya başladım. Hani memeden tiksindirme yöntemine biraz daha e, giriyormuş bu durum. E, bu süreçte bunların uygulanması e, inanılmaz yanlış ve bu yöntemler çocuklarda e, travmatik etkiler yaratabilir. Çünkü bebek aslında annenin memesini sadece bir kayın, e, karın doyurma amacı e, aracı olarak görmüyor. E, doğduğu andan itibaren, yani doğum e, sırasında bile aslında ilk temas ettiği yer. E, yeri geldiğinde bebek bunu sakinleştirme aracı olarak kendine kullanıyor. E, hatta yani güvenli bağ bile aslında e, bir şey, güvenli bağ kurulumunda bile bir araç aslında meme. Yani aslında çok fazla e, hayatında, bebeğin hayatına dokunduğu noktalar var. O yüzden e, bunları bu tarz travmatik yöntemler, travmatik e, cümleler kullanarak ya da davranışlar sergileyerek e, bırakma sürecine girmemek gerekiyor. Sen ne düşünüyorsun Hatice?
Evet Cemre, söylediklerin çok kıymetliydi. Ben de öncelikle bu bir süreç ve sürece iki taraflı olarak hazır bir şekilde başlamanın daha uygun olacağını düşünüyorum. Öncelikle anne buna hazır olmalı. Genellikle üç çeşit meme bırakma yöntemi vardır. Bir çocuk tarafından gerçekleşen, bir de ebeveyn anne tarafından gerçekleştirilen ve bir de iki tarafında artık bu yola, bu sürece girmiş olmalarıdır. Genellikle çocuk tarafından meme bırakma gerçekleştiğinde herhangi bir sorun teşkil etmez. Çocuk zaten kendiliğinden bu sürece başlamıştır ve memeyi bırakmak istemiştir. Diğer türlü anne, sadece anne bu süreci bırakmak istediğinde işte birçok sorunla karşılaşabiliyoruz. Ama iki taraf da sürece hazır olduğunda sağlıklı bir meme bırakma süreci yaşanabiliyor. Burada öncelikle çocuk tarafından, bebek tarafından bırakılan meme bırakma sürecine e, geçiyorum. Çünkü orada durum tamamen bebeğin kontrolünde, çocuğun kontrolünde ve durum e, kendiliğinden olağan süreçte ilerler. Burada e, biraz daha destek isteyen kısmı anne ve iki taraflı bırakma sürecidir. Burada anne tarafından bırakma sürecinde eğer anne bu sürece girmek istiyor ama psikolojik olarak da buna hazır değilse biraz bekleyebilir. Çünkü annenin bu sürece hazır olması gerekir. Anne, çünkü annelerimizde şu da var Cemre, e, tamamen bunu çok iyi gerçekten anlayabilirim. E, bebeği e, emzirirken o aidiyet, o birliktelik, o bağlılık hissi çok keyif veriyor annelere. Hani hatta meme bırakma sürecinde bebek tarafından meme bıraktırıldığında anne biraz daha mı devam etseydi çok keyifliydi. Hani emzirme süreci çok keyifli bir süreç. Birlikte çok güzel vakit geçiriyoruz o an. Yani anne çok doyum sağlıyor. Bebek çok doyum sağlıyor. Sadece amaç burada bebeğin beslenmesi değil. İki tarafta sevgi ve psikolojik anlamda doyum sağladığı bir süreç iki tarafında. Bu nedenle hazır olmak çok önemli. Bu kelime çok önemli. Bu süreçte anneler psikolojik olarak, mental olarak zor bir sürecin içerisindeyse tekrar bir e, bu süreci dahil hayatına etmeyebilir. Belki biraz erteleyebilir. Kendini hazır hissetmesini bekleyebilir. Bunun dışında iki taraf da bu sürece hazırsa, anne bu sürece ben hazırım diyor ve bebek de bu sürece artık hazır gözüküyorsa, ki anneler bunu hissederler, süreç başlayabilir. Burada sürece başlarken de Şuna dikkat edelim, kritik bir noktadır. Meme bırakma da kritik bir süreç. Bu kritik sürecin üzerine başka bir kritik süreç gelmemesine dikkat edelim. Bir boşanma durumu, bir taşınma durumu, farklı aile dinamiğini gerçekten etkileyen radikal değişimler istemeyiz. Bu durumlarda da yine ertelemeyi tercih edebilirsiniz. Çünkü bebek için de çocuk için de zorlu bir süreç olur, anne için de zorlu bir süreç olur ve bizim istemediğimiz sonuçlar doğurabilir. Burada yine dediğim gibi kritik süreçler üst üste gelmemesine özen gösteriyoruz. İki tarafın da hazır olmasını bekliyoruz ve sonrasında sürece başlıyoruz. Sürece başladığımızda da Cemre, öncelikle bu araları kısaltabiliriz. Çünkü artık meme bırakan bebek artık ek gıda beslenmesine geçmiştir. Beslenmesini ek gıdadan, yani normal beslenme tarzından da sağlayabiliyordur. Burada azaltma yöntemine geçebilir anne. Gündüzleri genellikle o emzirme vakitlerinin yerine oyun alabilir. Bu sayede bebek ilk önce gündüzleri o, o meme saatlerini oyuna dönüştürdüğünde artık biraz daha çocuk uzaklaşmaya başlar süreçten. Ama burada ilk yapılan hata senin de söylediğin gibi ilk olarak o keskin bırakmaya gitmek oluyor ve bu tehlikeli bir süreç. Çünkü bebekte tiksinmeye yol açan bir süreç. Ki siz bunu burada yaptığınız zaman ilerleyen süreçlerde kar topu gibi büyüyerek farklı bir sorun olarak size geri dönecek. Lütfen memenize herhangi bir şeyler sürmeyin. Bebeğinizi tiksindirecek hiçbir şey yapmayın. Süreci sağlıklı yönetelim. Burada dediğim gibi gündüzleri kestik, biraz daha yerine oyun verdik. Burada şu da dikkat edilmesi gereken bir nokta Cemre. Meme bırakma sürecinde gündüz hayır meme yok gibi bir yaklaşım sergilediğinde burada yine bebeği zorlayan bir süreç başlar. Ama bunun yerine yine sağlıklı iletişimi kullanarak çocuk emmek istediğinde, meme istediğinde onu oyuna dahil ederse, bir oyunun içerisine çekerse işte o zaman çocuk için de bebek için de çok daha kolay ilerler süreç. Burada yine alternatif sunduk.
E, bu dönem aslında hani bebeklerde duygusal boşluk yarattığı gibi aslında annelerde de duygusal bir boşluk yaratıyor. Yani aslında o meme e, kesme durumunu e, şey olarak e, düşünebiliyorlar. Hani aramızdaki iletişim, bir iletişim aracı vardı aramızda ve o iletişim aracı artık yok. Hayır sevgili anneler, yani e, aslında bu böyle değil.
Evet.
E, o bir yere kadar gidecekti zaten ve bir yerden sonra hayatınızda e, hayatınızdan emme durumu çıkacaktı.
Burada yapmanız gereken artık bebeğinizi sık sık yine kucağınıza almanız, e, tensel temasta bulunman-, bulunmanız, e, onu ne kadar sevdiğinizi dile getirmeniz, belki bunları oyunlarınızın içine dahil edip oyunlarınızı çoğaltmanız, e, bu iki tarafa da, yani hem bebeğe hem anneye çok iyi gelecektir gerçekten. E, mutlaka o boşlukların yerini bu şekilde dolduralım. Yani evet, e, aradan bir aracı çıktı ama aradan aracı çıkmış olması, e, sizin aranızdaki ilişkinin, iletişimin devam edemiyor ya da edemeyecek, e, anlamına gelmiyor, e, bu durum. E, o yüzden mutlaka buna elinizden geldiği kadar, e, tensel teması işin içine sokarak, e, belki, e, oyunları yine dediğimiz gibi çoğaltarak, e, bu duygusal boşluğun olmaması için elinizden geleni, e, yapıyor olmanız sizin için, e, çok daha, e, güzel işletecektir süreci gerçekten.
Bu noktada Cemre, şunu da annelere ben belirtmek isterim. Eğer gerçekten bu süreçte çok zorlanıyorlarsa, kendileri istemiyorlarsa meme bırakma sürecini, bundan kopamıyorlarsa, yani kendilerini aslında bağlılık değil de bağımlılık noktasında hissediyorlarsa destek gerçekten çocuk için de anne için de çok sağlıklı olacak. Çünkü Cemre, ben şöyle geri dönütler almıştım. Annenin ben istemiyorum hocam, ben bana bağımlı olmasını istiyorum demişti. Yani bu süreç aslında bu cümleler destek alınmasını gerektiren cümlelerdir. Burada destek şarttır. Bunun dışında sadece hani duygusal olarak e, senin de söylediğin gibi o kopamama, bunlar çok normal, çok gerçekten normal hisler. Hani burada anneler kendilerini kötü hissetmesinler. Neden böyle hissediyorum? Neden emzirmeyi ben bırakmak e, istemiyorum? Acaba bir sorun mu var gibi de düşünmesinler. Çünkü senin de söylediğin gibi o bir iletişim aracı, bir doyum, karşılıklı, keyifli bir vakit. Bundan tabii ki siz anne de kopmak istemeyebilirsiniz. Bebeğiniz de kopmak istemeyebilir. Bu oldukça normal. Sadece sürece hazır olmanız, psikolojik olarak sizin de bebeğinizin de hazır olmanız çok kıymetli.
Bu noktada önce senin de söylediğine, e, ben yine bir tekrar etmek istiyorum. Emzirmeyi bırakma alıştırmaları yaparken önce, e, azaltarak başlayın sevgili aileler. Yani gün içinde, gün içindeki emzirmelerinizden önce başlayın. Yani günde üç kere emiyorsa önce bunu bir ikiye düşürün. Birazcık devam edin. Belki on gün, belki iki hafta. O iki kere emme durumunu çocuğunuz ne kadar tolere edebiliyor ya da ne zaman artık buna alıştı? E, o noktadan sonra bunu artık bire düşürün ve yavaş yavaş hiçe doğru götürün. Sonrasında gece bırakmalara başlayın. Yani bunlar aslında böyle basamak basamak, e, tek tek sabır gerektiren, e, böyle azaltarak, alıştırmalar yaparak aslında, e, bitirebileceğiniz bir dönem olacak. E, böylelikle kararsız davranmayarak, tekrar tekrar, e, süreci başa almayarak, e, sürecinizde kararlı olarak devam ettiğiniz bu yolda, e, meme bırakma süreciniz gayet sağlıklı bir şekilde e, son buluyor olacaktır.
Tabii burada yine şunu da eklemek isterim Cemre. Hekimlerine mutlaka danışsınlar. Özellikle gece beslenmesi konusunda e, bebeğin artık bu süreçte bes-, gece beslenmesine, meme bırakma sürecine artık girmişseniz ki bunu da şunu da belirtmek istiyorum Cemre, bu çok önemli bir detay. E, lütfen yirmi dördüncü aya kadar anne sütü vermeye devam edin. Çünkü e, bilim net bunu söylüyor.
Evet.
yirmi dördüncü aya kadar anne sütüne devam ediyoruz. Bu çok önemli. Ama yirmi dördüncü aydan sonra artık zaten gece beslenmesine de bebeğin ihtiyacı yoktur ama, ama diyorum burada hekiminiz belki ihtiyacının olduğunu söyleyebilir. Belki gece bir kez ihtiyacı var diyebilir gibi. Burada hekiminizin yönlendirmesiyle hareket edin. Ve hekiminiz ne zaman sonlandırmanızı artık gerek olmadığını söylüyorsa o süreçte artık bırakma yolunu izleyebilirsiniz.
Hı. Evet, kesinlikle. E, o konuda sana kesinlikle katılıyorum Hatice. İki yaşa kadar mutlaka anne sütü alıyor olması gerekiyor bebeklerin ve Dünya Sağlık Örgü- Örgütü de zaten bebeklerin doğumdan altı aylık olana kadar anne sütü, sadece anne sütüyle, yani şartlar el veriyorsa bu arada anne sütüyle beslenmesini, sonrasında ek besinlere devam ederken yine bunun yanında anne sütünün iki yaşa kadar, e, kesilmeden, e, devam etmesini, yani anne sütünün almasını zaten öneriyor.
Evet.
Bu, e, çok önemli bir nokta aslında. O konuda kesinlikle, e, çok haklısın. Sana, e, kesinlikle katılıyorum.
O halde sevgili Cemre, meme bırakma sürecini ailelere tüm detaylarıyla aktardığımızı düşünüyorum. Yine annelerimizin aklında soru işareti varsa, e, cevaplamamızı istedikleri sorular varsa, bu süreçte zorlanıyorlarsa ki bu oldukça yine normal, bizler Kidolog'da sizleri bekliyor olacağız. Bize sorularınızı Kidolog üzerinden iletebilirsiniz sevgili aileler. E, Cemre, senin aktarmak istediklerin varsa seni dinleyelim ve bir sonraki podcast'te görüşmek üzere diyelim.
E, meme bırakma sürecini, e, aslında böyle ince noktalarına değinerek yine, e, konuştuk Hatice. Çok keyifli bir podcast'ti benim için. E, ailelerimizin kafasına takılan, ebeveynlerimizin kafasına takılan bir soru işareti olduğunda biz her zaman, e, o soru işaretlerini gidermek için Kidolog'da ailelerimizi bekliyor olacağız. E, bu konuda emzirme danışmanlarımız da var, e, Kidolog'da. E, onlar da eminim, e, ailelerimize bu noktada çok yardımcı olacaklardır. E, bizler, e, bütün Kidolog ekibi olarak ailelerimizi, ebeveynlerimizi kidolog nokta com'da bekliyor oluyoruz her zaman.
Evet sevgili aileler, emzirme konusunda sormak istediğiniz tüm sorularımızı Kidolog'da emzirme danışmanlarımıza da yöneltebilirsiniz. Bu alanda çok iyi uzmanlarımız e, bulunmakta ve onlardan destek alabilirsiniz. Onlar da sizi Kidolog'da bekliyor olacaklardır. E, kendine çok iyi bak Cemre.
Kendine çok iyi bak Hatice. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Kidolog, bilinçli ebeveynler, mutlu nesiller.